İzleyelim. Abimiz Doğu şivesiyle konuşacak mı? Ula kız üşürsen burada.
What's that now? Don't like the cold?
Ben bu işi bitirmişim ya.
Can't stay in today. We have a ritual to perform, you and I.
Virtüöz. Orkestra şefi.
Here. Wear this.
Hallettim.
It belonged to my daughter. Good.
Hackledim hemen 2 dakika ya.
Today, I speak your name, girl. But will the goddess speak it back?
Şu gereksiz şeyleri kapatayım şimdi. This is Elon Ma.
Normally, it would be the mother who declares, if you had one. The whole village would attend, and matriarchs perform the ritual. But we are outcasts.
Ana erkmiş. Matriarch.
Even so, we keep the tribe's rituals.
Nasıl birebir çeviri yapmışım ama?
Otherwise, we might become like the faithless old ones, turn their backs on the goddess.
Nasıl birebir çevirme yapmışım?
But their wickedness doomed them. To us were left the splendors of creation, beasts of air, water, earth, and steel.
Boş yapıyor gene.
It is one thing to hunt a beast, another to hunt a machine.
Birebir çeviri ya. Böyle bir şey olamaz ya.
You must be humble and respect their power. I will teach you this one day.
Adam Türkçe yamaymış da. Ya Odisnos'un değerini bilin oğlum. Size birebir çeviri yapmışım amına koyayım. Kimse de değerimi bilmemiş.
High Matriarch Teersa, what is she doing here? Does she mean to forbid The ritual?
Adını biz mi koyuyoruz? Sümeyye Nur olsun. Erkek değil gerçi, doğru. Erkek olsa da Ebu Bekir Sıddık koyardım.
No, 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 off your knees. It's nearly time.
Ben de bilmiyorum.
And yes, you may speak to me.
Çok övdüler.
You came to bless the naming.
Have not 6 months gone by since we entrusted her to you?
But we are outcasts.
You by choice, and she, well... I am a high matriarch, Rost. I bless whom I choose.
Then you honor us.
Yes, yes, now go, and be ready to declare. Go! Oh, Mother, this child needs a name by which to know her, that your love may warm her life as the rising sun warms all the earth. Speak her name!
Aloy! At aşağı şimdi amına koyayım. Aloy! Amına koyayım.
And so her name is blessed.
Stop this at once!
Evet, Simba'ya gönderim gibi.
What have you done?
I've blessed the naming of a child.
Stubborn woman, you call that curse a child? What did she tell you about his birth outcast? Answer!
Ben bir büyüyeyim de ananızı belledim.
I've done only what you asked.
To raise it, yes. We said nothing of love.
Enough.
Çeviri biraz değişik olmuş.
And you, blessing its name like it was one of the Nora, one of the tribe.
I know my duty to them, and to you.
Approval without consultation. Oh, you planned it all year, didn't you?
I'm here, and wherever you go, I will follow.
Deceitful woman.
Of, şu ortamda ablalar tartışırken yol indisi. <laughs> Evet, love'ı hep aşk olarak çeviriyorlar. Oh yeah. Şimdi ayarlar bizim grafik tamam yüksek. Okey. 10 numara. Yeni oyun. Şimdi geldik ultra sert mi? Yoksa <laughs> çok zor mu? En zorlu savaşların bu mod düşman saldırganlığı ve hasarını arttırmanın yanı sıra Aloy'un silahlarını ve ekipmanını yeniden dengeler. Ticari mallar daha pahalı. Ultra sert çok zorlar. Bak şöyle yapalım. Oyun içinde değiştirebiliyorsak çok zordan başlayalım. İşkence olmasın oyun. Evet, hikayesel bir oyun bu. Bir de uzun oynayacağımız bir oyun. Hatta zor bile olabilir. Zor kafi, evet. Oyunun mekaniklerine çok baktık. Çok kolay. O zaman çok zora geçeriz.
Ana tipe bak lan. Şu an o şey yok değil mi oyunda? Takılmaca muhabbeti.
Oh, that's a lot of berries. You're quite the gatherer, aren't you, little Bast? Now go and see if you can find some more, hmm?
Okey. Firuze. Firuze.
Well done, that's a good boy. Children, come with me.
Oğlum bu kıza niye böyle davranıyorlar?
She's an outcast, to be shunned.
Burada da mı ırkçılık?
There.
RP'de yetmedi.
Oh, come on.
Hayırdır amına koyayım ya?
There.
Günlerini göstereceğiz lan Aloy. Bu toplumsal vaziyeti değiştireceğiz. Öldü. Öldü. Oyun daha başlamadan öldü amına. <laughs> Tipe bak yerim çok tatlı ya.
Rost! Down here! Rost!
Ah lan kimse bakmaz da ki sana.
Rost!
Dışlanmışsın. Rost nerede kim bilir bizim eleman.
He won't hear me.
Zeki ama. Zeki.
Some kind of cave?
Zeki. Şimdi şöyle yapacağım. Oyunun sesini bir tık kısacağım. Çünkü çok. 70, 90, 80. Alt yazılar kalsın. Şimdi yol buradan gösteriyordu. Oyuna böyle gitmemiz şey yapılmış. Biz buradan gideceğiz. Odisnos Gaming'e hoş geldiniz. Her türlü yan görev, her türlü yan görev ve loot yapılır.
Looks tight, but I can get through. This must be a ruin of the metal world. One of the old places.
Her türlü collectible, gizli item, her şey bulunur.
Hiçbir şey yok daha oyunun başı olduğu için. Evet, kamera açısı biraz tuhaf, bana da öyle geldi. Bir de mouse kontrolü çok hızlı. Dur bakayım hatta. Kontroller. Böyle yapacağım ya da DPI'den ayarlayayım. Heh, şu an daha iyi.
Rost said never go in places like this. But I have to find a way out.
Oo. Zeki hocam. Kız zeki. Tipe bak. Adam kaslı gibi mi duruyor? Babası değil çünkü galiba. Şey dedi ya herif. Emanet etmişler kızı ona. Büyütsün diye. Ama babası değil. Kendi kızı ayrı adamın. Ama öldü herhalde. Ben öyle anladım yani, bilmiyorum. Burada loot var mıdır? Yoktur. Burada var mı? Yok. Anam çıkarken yere basıyor ya. Nereye geldik? Kamera açım nasıl? Kamera açım niye sağa geçti?
There's something up ahead.
Hop. Yürüme var mı bu oyunda? Ayarlar, kontroller. Kontroller. Yürüme. Caps. Biraz role girelim hocam.
What's that? A dead person.
Yo, yürümüyor. Yalan amına. Vallahi yürümüyor, sadece koşuyor.
There's something shiny there.
Illuminati. V'ye yumuşak bas abi. Nereden anladın onun buraya takılan bir şey olduğunu? Fail RP abi. <laughs> Nasıl anladı o onun oraya takılacağını? Burasına niye takmadı mesela? Ölü orasına taktı da yani.
Lights. Everywhere.
How does it do this?
Çok iyi. Anlaşılan başlarda şey yok. Harbi tam sevdiğim renkler bu arada.
A metal door. Closed. Maybe this device I found can help.
Eminim bununla açabilirim. Zeki kız.
How do I get it open? More lights.
Bu taraftan. Peki o tarafa nasıl geçeriz? Tamam, buralarda loot yok ya. Loot'u saldım. Q sağa dönüyor, holokeli tersine E.
It changed color.
Nasıl açtım? Kız benden daha zeki Allah'tan da. Loot dışarıda var. Bakacağım.
The door changed color too.
Aman tanrım.
It did it.
Hocam öldürmek bizim işimiz, merak etmeyin.
What's that?
Bu da ölü.
It's got a device.
You think I want it this way? It's the best I can do. He's right behind you. Hi! <laughs> Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? <laughs> Sure we can. <laughs>
Show me. Show me again.
I can do. He's right behind you. Hi!
Hi.
<laughs> Happy birthday, Isaac.
Ah lan.
Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right?
Üzdü.
<laughs> Sure we can.
Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man.
Ah lan Aloy. Paramparça etme lan daha bizi, <laughs> oyuna daha yeni başladık lan. Benim mental sağlık. Tamam, oradan gitmeyeceğim. Önce şuradan gideceğim. Aa, shift koşuyormuş. Bu ne?
Well, Happy New Year, dear diary. Can you believe we actually celebrated last night? Well, we did. Kind of. Director Evans invited everyone to gather in the community room. Don't know where she got the party hats. That was a ghoulish touch. So there we sit watching the clock tick down to midnight, and I'm thinking, am I the only one who gets the symbolism of this?
Hocam Naruto da böyle başladı.
It might have been worth it if Skylar had gotten drunk again, but I seem to be a mistake she doesn't want to repeat.
Bir yürüme sesi geliyor bu arada. Oğlum adam nasıl ölmüş ama?
I saw them lining up in the community room. Like cattle in a slaughterhouse, but smiling at each other. Shauna handing out meds like being alive is some kind of pain to be eased. Well, not me. I don't want to go quiet. I don't want to trail off. I want a period at the end of my life sentence, not an ellipsis. Hell, <laughs> an exclamation mark. So if that upsets whoever finds this, too bad. I don't know anyone, anything anymore.
Bu şey değil mi? Ferit hapishanede. Aa, intihar etti lan adam.
I mean, seriously? Record our thoughts for posterity? Great idea, Director Evans. Like I haven't done enough for posterity already. Like I wouldn't be here like this if not for posterity.
Why did they die here?
I'm done with posterity.
What happened to them?
Posterity can go.
Gelecek nesille ne derdim var reis? Hayırdır amına.
And Machu Picchu. Always wanted to see that. Never did. Why didn't I go with Owen when he asked? Stupid. Should have gone. Well.
The earth
Shall soon dissolve like snow. The sun forbear to. And maybe that's all I need, you know? That moment the door opened and you were standing there wearing that retro weave dress and the way you smiled, I had to look away or you were gonna see on my face what had just blossomed inside me, you know? It was just an instant, but I knew. I knew.
And pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Jackson kızartması ne amına?
I mean, death. I'm sorry. It's been a while. And oh, these meds Johnny gave us are really something.
Aha.
So,
Aha.
He found me. Rost found me. Down here.
Aşağıdayım.
I'm coming.
Aşağıdayım.
I'm coming.
Oh, Mother be praised. Come, girl. Take my hand. You don't belong down there. Come!
Oo, drop var. Niye drop var? Hocam şurada bir yayın yapıyoruz. Anasını sikme drop. Güzel bakalım. FPS düşmedi, drop giriyor şu an. Niye giriyor ama? Önemli olan bu. Oo. Bir yayın kapat aç yapacağım. Bir yayın kapat aç yapayım. Steam güncelleme yapmıyor ya. Oyundayken yapmaz Steam güncelleme de. RP'ciler DDoS atıyor. Cyberpunk'ta da yaşandı bu Max. Evet ya, amına koyayım. Dur bakayım. Bir kapat aç yapıp geliyorum.